Değil mi şu an?
Arkadaşlar bakın. Mükemmel.
Arkadaşlar bakın mükemmel köyde.
<laughs> Ya Erva sus be, ben anlatacağım değil mi? Arkadaşlar bak, rastgele bir site dünya oluşturdum, tamam mı? Bakın. Burada bir yıkık portal var. Burada bir tane yıkık ev var. Allah Allah. Bak. Burada bir tane kuyu var. Tamam mı? Ama bu kuyu sıradan bir kuyu değil. Taştan bir kuyu. <laughs> İşte taştan kuyu mu olur?
Abi internetin kapalı mı?
Ki? Evet, kapalıymış.
Hadi gel bakalım yatalım abi. Abi.
Bakalım daha bitiyor mu? Bak.
Sen de burnun uzun.
Şimdi zaten kapatacağım videoyu.
Neden?
Ben arkadaşlar dünyaya göstermek için açtım videoyu. Aklına bir şey olmaz ya.
Kapattın mı?
Yok, kapatmadım da. Arkadaşlara göstereceğim. Arkadaşlar bakın, ondan sonra burada saman balyaları var. Bayağı bir saman balyası.
Abi basınca mı oluyor?
Ya basma.
Basınca mı oluyor böyle?
Evet. Evet, basma. Arkadaşlar bakın. Bu köyde bir de demirci yok. <laughs> Demirci yok köyde.
Abi bak demirci.
Demirci. Demirci yok ya.
Bak bu demirci işte. Abi ben de yanlışınısına.
Arkadaşlar nasıl ev? Evdeki sandıklara bakarsak bayağı bir fakirler.
Of. Hayır abi elma var.
Şu arkadaşlar şuna bakın, bu dünya yani biraz saçma. Şuna bak yani. Köyde demirci yok kardeşim.
Şunu böl.
Nedir taşları var. Sandık.
Nedir taşları? Bak. Abi şey yapsana.
Yani buraya hayatta kalma modunda gelirseniz kıramıyorsunuz yani.
Abi ben de oraya gireceğim. Ay ben de gireceğim ama.
Bakın böyle tamir edebiliyorsunuz. Ama ben bunu yıkacağım.
Neden?
Yıkık portal çünkü bu adı üstünde.
Ami, ami. Hanım lava at, lava al.
Attım lava.
Hayır lava attım, atmadım ki.
Yok.
Yok atmadım. Hadi hadi. Ha atladım.
Erva, şehir dünyasına girelim mi?
Ne?
Şehire girelim. Sen yok da şehire bir şeyler inşa ettim. Belki videoyu kapatayım.
Hadi ben gözlerimi kapat.